Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar, ben dün video arkası burada çıktım. Her zaman burada çıkıyorum. Ama ben video arkası nedense buraya geldim. Şu sandık yoktu. İçindekiler gitti arkadaşlar. Ben tekrar kastım böyle. Yani her şeyi sıfırdan kastım. Şu oraların evini yaptım arkadaşlar. Bakın bitti. Bakın. Bitti. Kapısı değişik. Yani arkadaşlar nereden tutsak bir 8-9 saat kastım. 8-9 saat kastım. Bunu bayağı zor yaptım arkadaşlar. Ben normalde 3 stick şey yapmıştım şunlardan. 3 stick 3 stick yapmıştım. Bir stick bitti bunları toplayacağım diye. Bunları da topladım. Baltam yok. Baltam kırıldı. O sıkıntı. Bu sefer teknenin teki de yok. Teknenin tekini aramaya gideceğim bu sefer. Size ilk bir şu yeni evimi göstereyim. Bakın bu eve. Şimdi zombi doğuruyor çünkü ışık yok. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Kaçak, hayır. Creeper yok değil mi daha? İçeri dolu mu? Boşmuş. Barut, iki tane daha barut, okey. Oha! Bismillah. Size dostlarım, size yukarı gösterecektim. Yukarıdan neler çıktı? Ödüm patladı. Kapıyı yaptım, şurayı düzenledim. Şöyle de şurayı da gösterecektim size. Çok kötü la. Heh, geri geldi, tamam. Size şurayı gösterecektim. Bir de arkada balkon var. Onu da göstereyim dedim. Ya yine mi bir şey geldi? Ya bakın burada yaratık doğuyor ya. Benim buraya acil ışıklandırma yardımı yapmam lazım. Buradan bir çıkalım da ölmeyelim. Bir saniye, çıkmadan önce yemek yemem lazım. Bu evi düzelteceğim arkadaşlar. Ama önce bir uyumamız gerekiyor. Çünkü akşam oldu. İçeri atla, içeri atla. Hadi çık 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 çık. Bam.
Ben niye yukarı çıkıyorum ya? Burada uyuyacaktım. Okey. Şimdi keşfe gideceğiz. Karşıdaki gemiyi alacağız daha doğrusu. Keşfe gitmeyeceğiz. Bu sandıkları da video arkası yaptım. O kadar çok oldu kaldı. Dedim biraz harcayayım. Şuradan 32 tane odun. Yarısını buna harcadım, 64. Bence iyi ya. Yarısından fazlasını hatta. Oldu. Yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar oyunu bitirmeye doğru yöneliyorum. Bayağı az var. Topraklarımız hala bu kadar. Toprağı neden biriktiriyorum bilmiyorum. Ama şunları toplayalım. Şeker kamışı da bir olmuş, bayağı olmuş. Bu ne ya? Şu bir gelse. Arkadaşlar şimdi birkaç mod çekelim bu hale geliyor. Yine birkaç tane oldu. Ne ya, dakika başı bir mod. Hepsini ekliyorum, gerisi burada kalsın. Şöyle topla, al. Bir şey yapayım. Güzel. Şimdi belki arkadaşlar şaka şaka tekrar söylüyorum. Lütfen gidip o short videosunu eyler misiniz? Kesinlikle. Yine ben şurada yavruları çok kaldırmayın. Yağmur yüzünden var ya, o kadar çok donma yaşanıyor ki. Şu an hareketleri yapmıyor ki yine gidecek yoksa. Buradaki bloklar nerede dostlarım? Yine gitti. Yeter ya. Vallahi mod yükletmiyor ya.
Çektim daha iyi aslında. Dostlarım, telefonda hardcore serisi çekeceğim. O kesinleşti şu an. Telefonda hardcore serisi çekeceğim. O kesinleşti. Seçtiğim o arkadaşlardan birisi seçildi. Seçeceğim. Aa, bakın gemi buradaymış. Gemiyi aldım da almadan önce bir şey yapacağım. Şu şeker kamışları büyümüş. Bunlar ben koymadım. Şeker kamışı varmış. Topla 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 birazcık da çakıl. Nether'e gideceğiz. Daha elmas falan bulmam lazım. Oho. Daha elmas bulacağım. Onu yapacağım. Benim işim çok. Kendi sesim gelmemiştir diye tekrarladım. Çakıl çıkmadı. Sonunda gidelim. Şimdi şöyle dönelim bir. Envanterimize mi? Envanterimize, okey. Hayvanlar gel. İki inek getirsek yeter. Öbür inek yok mu? Başka inek yok mu? Bir tane daha inek lazım. Nasıl bir inek var koskoca dünyada? Gelin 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 gelin. Şşş. İnekler koşabilir mi? Ya sabır ya vela kuvvet. Ya çok az ha. Şeytan diyor gir yaratıcıya. Tövbe estağfurullah tövbe. Gir yaratıcıya. Şimdi siz inanmıyorsunuz modlar çok az olduğuna. Girip yaratıcıya gösterisi var da. Hile olur. Kesin de. Heh. Okey gel. Ben bu ikisini nasıl gemiye vereceğim? Birisine tuzak mı hazırlasam o zamana kadar? Gel. Gel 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 gel. Artık uzun sürecek. Hayvancılık işi bayağı iyi. Şimdi ben bunlardan bir güzel süt de toplarım. Gel. Arkamdaki orada. Heh. En azından siz tavuk kadar yavaş değilsiniz. O kısım iyi. Gelin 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 gelin. Heh. Böyle yüzerek gideceğiz.
Çok yavaş yüzüyorlar ya. Evet, burada bekleyeceğiz onları. Gelmelerini bekleyeceğiz. Gelin gelin, gitmeyin, gelin. Şşş. Oo, gel. Gel gel gel. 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 Bekle bekle, vereceğim, gel. Aa, bana iki lazım vermem için. Veremeyeceğim. Gelsenize. Uy, bir yolu yürüyemiyorlar ya. Şuradan çok az kaldı. Dostlarım yorumlara yazın şu ev nasıl olmuş. Hızlıca şöyle yapalım. Bu sefer de videoyu geç çekebildim çünkü yani normalde çekmeyeceğim. Vaktim yetişmeyecekti. Yetişmez diye düşündüm de bu kadar yetişebildim dostlarım. Gel. Gel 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 gel. Gel. Az kaldı, az kaldı, az kaldı da şimdi tavukları nasıl kandıracağım? Şunu F'ye bas. Gel. Şunu da getir. Tavukları da bir şekilde kandırmamız lazım. Gelin. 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 Heh, gelin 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 gelin. Tavukları böyle kandıracağız. Şimdi şunu F kaç. Kaç kaç kaç. Oh my god. Gelin tekrar vereyim, gelin. Hop. Hop. Yine mi gitti? İki tane verdim. Ya yemin ederim. Ne oğlum, ben bunu kendime kullanacağım la. Daha doğrusu sana da verebilirim de. Ben gemiyi getirmedim ya. Gemiyi unuttum. Gemi için gittim, gemiyi unuttum ya. Bunu F'ye basarsam. Aa, F. Gemiyi hızlıca alıp da. Yine anlamadım. Anlayayım ya. Yoksa basa basa gidemez lazım.
Şöyle şöyle gidelim. İnşallah sesim size güzel geliyordur. Çünkü ben yine video arkası bu sefer şey yapacağım. Kasmayacağım. Çok kasmayacağım ama eşyaları toplamam lazım yine o sandık eşyalarını. Aa, fark edek şunu. Evet arkadaşlar, şu anlık limanda kalıyoruz. Video arkası o evin içini dışını her şeyini hazırlayacağım. Limanda kalmak zorundayım. Şunları şöyle at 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 at. Okumuz 5 tane okumuz var, gayet iyi yalnız. Şimdi şöyle diyeceksiniz, üstteki sandıklar nasıl açılıyor? Normalde açılmaması gerekiyor. Bakın şurada ne var. Burası boş. Bakın üstten, bak alttan bakın böyle yarım gözüküyor. Üstten hiçbir sıkıntı yok. Bakın. Hiçbir sıkıntı yok. Neyse, videomuz kaç dakika olmuş? 13 dakika. Birazcık daha şey mi yapsak? Acaba iki tane koyun mu toplasak? Ya da koyun toplamayak. Taşımız bile gitmiş. Arkadaşlar neden sandık yok oldu size hemen anlatayım. Bir tane mod var. Dedim onu indirmeyi deneyeyim. FCB adlı bir blok, bir Adions blok mu ne değişik değişik bir mod var. Onu işte dedim deneyeyim. İndirdim. İşte sonra baktım bloklar gerçekçi oldu. Bakın mesela böyle şeyde üst üste koyuyoruz, sonra düz gidiyoruz, bir şey olmuyor ya. Heh, öyle yapamıyorum işte. Bakın şu bloklar durmadan kendi kendine yere düşüyordu. Durmuyordu. Sandıkların hepsi kendi kendine yere düşüyordu arkadaşlar. Yine gitti ya. Bekleyeceğiz. Allah'ım tüm kalacağım. Bak böyle devam ederse ya. Sonra karyon kalırsan olur bence, karyon ihtiyaç yok. Karyon modu şu an hiçbir işime yaramıyor. Başka hangi mod kaldırsam bilmiyorum. Heh, geldi. Arkadaşlar bakın şunlar iç içe girmişti, düşmüştü. Sonra baktım şu sandık yok olmuş. Şurası şu halde. Çok kötü bir halde. Sandığın içindekilere baktım. Sandığın içindekiler de yoktu. Aşağıda bile değildi arkadaşlar aslında. Bakın. Yani her şey gitmiş. O mod yüzünden. Hepsi gitmişti. Hepsini sıfırdan kasmak zorunda kaldım. Mermileri falan. Mermiler Allah'tan aşağıdaki yerdeydi. Gitti o kadar maden. O kadar zor kastım. Ama madeni Allah'tan aşağı kısma koymuştum o zaman. Aşağıdan aldım, yukarı koydum arkadaşlar o zaman. Ondan sonra.
Tekrar mı aşağı koysun? O modu sonra da geri kaldırdım. Düzelttim. Şunu kapat da belki silebilirim. Şöyle. Arkadaşlar videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Bakın bir video 300 kişi izliyor. 15 like geliyor. Neden? Evet, nedenini söyler misiniz? Ben niye öyle öbür şeyler gibi olamıyorum, YouTuber'lar gibi? Mesela ben yalan söylemiyorum. Bak öbürünü seçtim mesela. Telefonda onunla beraber oynayabiliyoruz. Onunla konuştum. O da benim oturduğum yerde oturmuş. Konuştum. Dedi ki ben telefondan oynuyorum. O yüzden ben de onunla beraber telefondan Minecraft çekişmesi falan filan. Yani bu kadar şey yeter değil. 150 abone gelecek. 150 abone iyi geçtik. 150 abonede de iyi olacak. İşte onu da yaptık. Bunları buraya koyayım da. İnşallah sesim doğru çıktı. Evet. Bu sefer video kısa oldu, farkındayım. Hayvan getirdik. Daha doğrusu şey getirek, koyun da bulak, koyun da bulak. Karyon moduyla tercih ediyorum bu sefer. Yoksa karyon modu bir halta yaramıyor. Dur belki karyon modu kaldırmışımdır diye ama yine de alalım da. İşe yaramaz karyon modu. Kaldıramam valla. Geri dön git, geri dön git. Olmaz. Hızlıca şunu da şu iki koyunu da getireyim. Teker teker karyon moduyla. Eğer karyon modu çıkarsa şimdi ikisini de buğdayla getireyim. Uç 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 uç. Ya gidip gidip duruyor arkadaş, bak böyle de olmaz ki ya. Öldüm. Heh, öldüm. Ya bilgisayar yüzünden öldüm ya. Öldüm. Öldüm mesela. De, şu an öldüm. Gidip eşyaları tekrar alacağım. Ölmemişim. Öldüm diye düşündüm, ölmemişim. Telefondan video çekiyorum. Kaçtım. Bilgisayardan şey bitir. Ben kararımı verdim arkadaşlar. Ben şey yapacağım. 1.12. Sürümünde şeyi yapacağım. Baksanıza. 1.19 ne hale gelmiş. Yani oylamalarda ben geçmezsem şimdi 1.12.2 önce hemen şunu kapatayım.
Öldü mü öldü. Koyun yok mu? Şuraya bir gidip bakalım, belki koyun orada vardır. Hop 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 hop. Ay. Koyun yok. Aa. Hah, buldum buldum buldum. İnşallah karyonla onu taşıyabiliyoruzdur. Bir bakalım. Ya da denemesem bence gidecek. Gel buraya gel. Taşıyabiliyoruz. Heh, hızlıca götürsek. Böyle çok yavaşız. Böyle olmaz. Farklı bir koyun daha var mı? İkisini birden götüren. Vallahi ben uğraşırım el emeği göz nuru diye. Sen gel buraya. Ben hiç uğraşamam seninle öbür türlü. Gel. Gel gel. İnekler de takılıyor ya. O sıkıntı. Başka var mı? Koyun ha. Sırf bu 2-3 koyun için bir ton inek götüreceğim bizim oraya ya. İnekler umurumda değil. İsteyen ister gelsin ister gelmesin inekler. Ben full koyunlara odaklanacağım. İneklerin hepsini koymayacağım arkadaşlar. Gele kalan bizim oralarda olur. Geliyor mu? Ya arkadaş sen geleceksin sen. Öbürleri gelmeyecek. Sen geleceksin. Sen geleceksin. Heh. Yavaş yavaş gitmek zorundayım. Git git git. Git. Kaç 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 kaç. Heh. Böyle ya. Sadece bu ikisini götürmek istiyorum şu an. Yolu da kaybettim. Şöyle. Yo pardon dur. Heh. Gel. Şöyle zıpla. Yok pardon dur. Zıpla. Gel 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 gel. Zıpla. Neredeler? Geldiler. Geri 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 geri. İnşallah doğru yoldan gidiyoruzdur. Arkayı görüyorum da şu an siz de görüyorsunuz. Geldiler mi? Gelmediler. Yine gitti. Ya sabır ya vela kuvvet.
Böyle olmaz ki. Hızlıca. Şunu kapatsak mı acaba yerleri ya? Heh. Böyle böyle olmuyor. Oğlum. Gel. Hayır, tam tersi, tam tersi. R'de. Gelin. Doğru düzgün bir yerdeyizdir. Yanlış yoldayız ya. Ha, doğru yol. Tamam tamam. Gelin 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 gelin. Oğlum bak bir tane sıçan var ya. Sen nereye? Ayıptır sorması. Şimdi tekrar mı gideceğiz o kadar yol? Vallahi hiç kusura bakmayın. Eşek gibi böyle yüze yüze geleceksiniz. Sabahtan akşama kadar bunları mı bekleyeceğiz ya? Çimene daha hızlılar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aslında ben şunları şöyle taşıyabilir miyim? Yedirdim mi? İnşallah yedirmemişimdir. İnşallah yememiştir. İnşallah yememiştir. Çünkü o bana lazımdı. Yemiş mi? Sen bir geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya, geç şuraya. Yanlışlıkla yedirdim mi? Yedirmişim. Hayır. Ben nasıl taşıyacağım onları? Abi hızlı olak. Yoksa gidecek o hayvan. Heh.
İçmezsin. Ben gidip onun bardaklarını içiyor muyum kupalarını?
Nereye gitti arkadaşlar bu? Ya ben bunu bekleyeceğim ya. Şu bir hızlıca gelip gelseydi. Kaç dakika olmuş? Yine yağmur yağdı. Bakın her şey yağmur yüzünden oldu. Yağmur, bakın yağmur varken kasıyor. Şöyle karaya giden de.
Yağmuru da kapattık. Yağmur bakın kasıyor ya. O sıkıntı. Şu seriyi bir bitirsek. Hızlıca şu hayvanı götür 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 götür. Aranıza yeni hayvan geldi. Alın bakalım. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hiç yere kaçamayacaksın. Kalyon modu ilk defa işime yaradı. Kalyon modunu kapatacağım. Zorunlu. Maalesef zorunlu. Bedrock sürümünden hardcore serisi gelecek. O seçilen arkadaşımızla, 50 abonede seçtiğim olan arkadaşımızla alacağım da ben o 150 abonede seçemiyorum öbür kişiyi. Çünkü az yorum var ve resmen hiçbiriniz Minecraft'ta bilgi değilsiniz gibi. Öyle hissediyorum. O yüzden seçemiyorum. Birazcık daha bekleyeceğim. Ondan sonra seçeceğim. Evet. Video bu kadardı. Burayı ben niye böyle yapmışım? Ha tamam, sandık koyacağım diye. Tamam. Şöyle gözünüzün önünde. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugün hayvan çiftliği için gittik. Neden hayvan topladım? Çünkü nasıl söyleyeyim? Hayvanlar, koyunlardan yün alacağım. Tavuklardan yumurta alacağım. İneklerden de süt alacağım. Orada bakın arkamdaki Borolo'nun eski evi. Yeni evinde yapma şansı belki Borolo'nun yeni köyünü yaparım. O da belki. Çünkü zor. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle şuradan çıkalım da. Şöyle yapalım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 26 dakikadır buradayız ve saat 17:20. Saat 17'de bundan sonra video gelmezse 17.30'da video göndereceğim. 17.30'da da gelmezse 18.30 gibi video gelir o kadar. Neyse video buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.